Öncelikle benim hayalimi yaşıyorsun ya. Allah işini gücünü rast etsin.
İyi mi lan?
Erciyes'te suyumuzu dolduruyoruz.
Suya el değmiyor, buz gibi.
Öncelikle benim hayalimi yaşıyorsun ya. Allah işini gücünü rast etsin. Vallahi Allah tekerinize taş devirmesin.
Şuradan Allah razı olsun.
Kötü taşlar değmesin.
Murat şunlar nasıl? Şunlar daha kolay yiyemez mi?
O lokma.
Daha güzel yiyemez mi?
Göstersene abi.
Şunu.
Şuradan bir şey alalım. Dört tane halka tatlı alalım. Bir tane de o lokmadan alalım.
Pembeli, bir tane de pembeliden. Şu pembeliden abla.
Aha iyi oldu.
Öpün. Öyle.
Teşekkür ederim.
Bir sıkıntı olursa buyur gel abi, beklerim.
Eyvallah. Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Herkesine ahbap oluyoruz böyle böyle. Ya bizden aktı sandım ha.
Vallahi dümdüz durdu, tamam.
Hoppa. Buz tutmuş her yer.
Neden? Hadi. Hadi. Sen indin mi? Aman aman.
İsmail yine mi? Anam
Oo, çok kirli.
Esma!
Bak vallahi bak demin dedim kızım hasta olun yeme dedim.
Anne, babam bağırıyordu. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Rüzgar yiyor vallahi.
Niye yiyorsun?
Evet. Güneş Erciyes'in arkasına giriyor. Birazdan burası Sibirya'ya dönecek.
Ne yaptın yapacak? Yönlerini annene verdiydim.
Orada orada şeyini al.
Burada mı?
Tamam bekle.
Koltuk mu yaptın kendine?
Yemek var ya.
Ayaklarını üşümedim anne. Bak babaanne içeri giriyor. Çıkar şimdi ben içeri gir içeri. Gel. Ölecek. Hiç laf anlamıyor. Hiç laf anlamıyor.
Kirlenmiş cam.
Kadar şaşıracak bir şey değil bu. Baba! Baba! Yiyeceğim belimi.
Sadece bu kadar. Ne? Yedi yani. Yemek ye.
Açalım orucumuzu.
Işıklar versene be. Acil.
Bana bir.
Tamam oğlum, o senin tabağın.
Bekle sonra iç.
İftarı bekliyoruz. Ama yine yetişmedi. Tamam anneciğim.
Ama benim tabağım küçük.
Bak çorbanı bir kaşıkla, çorban çok güzel olmuş çorba.
Baba pilav sıcak.
Sen pilavla beraber veriyor mu?
Pilav sıcakmış.
Sıcak mı?
Soğur kızım, soğur şimdi.
Soğur. Biraz sonra soğur hemen.
Soğur.
Sıcak değil bak ablası.
Teşekkür ederim abla. Niye teşekkür?
Patatesler azıcık daha pişecekmiş. Ama köfte süper olmuş.
Hızlı pişirdi fırın o yüzden.
Ah.
Vakit de dardı zaten.
Aynen.
Ay taş çatalı.
Erciyes'in meşhur tatlıcıları.
Bu zaten bu. Bu o zaten.
Baba böler misin bana? Anne peçete. Anne.
Bir de şuna bakalım. Bu ne?
Onlar
Çikolata sos değil mi?
Çilekli gibi. Oğlum vurma lan. Niye vuruyorsun oğlum?
La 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 la.
Niye vuruyorsun?
Arka plan için değil.
Baba Tuğrul beni de çek diyor.
Sana demiştim küçükken.
Niye? Ay.
Karıştırdım. Hep hep benim yeğenlerim var.
Bak ay. Ay.
Koyayım oğlum, getir. Hadi.
Maviye yakın
Hadi iyi geceler.
Lazım oluyor.
Evet.
Baba.
Ablanı uyuttun bana mı geldi?
Bu ne?
Tatlı oğlum. Ablanı uyuttun bana mı geldi?
E?
Hadi git. Gece yürüyüşü.
Sahura uyandık. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hı? İyiyim ben. Niye, niye kalktın gece gece?
Sahur yapıyorum da annem.
Hadi git de uyu Tuğrul. Git de uyu. Git de yat oğlum. Güneş artık doğuyor yavaş yavaş. Biraz uyuyalım.
Burada kal. Kalmayacağım. Sen burada kal. Ben de. Kal. Kalmayacağım. Nereye çekiyorsun?
Motorcuların yarışı başlamış.
Hayır ya.
Güzel. Bak.
Hı hı.
Böyle çok güzel.
Evet oğlum.
Oraya değil. Oraya değil. Bebek de babasını çıkar. Tamam mı? Gel.
Yukarı mı çıktı?
Ben ne ya?
Benim izleyenler iyi.
Nasıl bir sıcak ya? Geceye bak şimdi. Mikrofonu, mikrofonu bir açsana. Aynen. Tamam mı kızım, koltuğun hazır mı? <clears throat>
Evet. Ama biraz daha biraz daha işim var. Mı?
Gidiyor.
Ay. Baba. Ay.
Gel. Hadi siz niye bekliyorsunuz? Gidelim bir teleferiğe binelim. Kızak yapalım. Gel kızım gel.
Kızak mı? Ne kızak baba?
Kalk
Kayak alanına geldik. Önce teleferiğe bineceğiz. Sonra da belki kızak.
Bir gidiyor geri geliyor değil mi?
Hadi gelin.
Hoppa. Haydi binin bakalım. Anam nereye geldik Turgut? Bura neymiş?
<laughs> Şapkasını çıkarın. Salıncak. <laughs>
Salıncak değil lan. Şimdi bak nasıl hızlanacak Esma. Bak şimdi kapı kapandı. Bak şimdi.
Daha eğlenceli.
Gördünüz mü?
Gördün mü?
Gidiyor bebeğimiz.
Çok yüksek. Çok güzel.
Hadi. Aman gel. İnsanlar burada kayıyor.
Bu ne Tuğrul?
Aslında biz de yaparız da böyle düşmek istemiyoruz o yüzden. Değil mi? <laughs> Esma bana bak. Nazıl çok hızlı. Direksiyonu tut. Dur çevirme.
Esma.
<laughs>
<laughs>
Oo, gidiyoruz. Oğlum ya.
Buğra. <laughs>
İyi mi lan? Biz geldik.
Aha.
Bu kadar yeter. Yorulduk zaten. İftar nasıl bulacağız bilmem.